Oy, manzarayı kes.
Yarışıyoruz mu?
Hadi. Yavaş lan manyak. <laughs> Manyak. Ya yemin ederim dosta korku düşmana güven veriyorsun ya. İşte kadınlarla çıkınca böyle oluyor demek.
Bilemeyeceğim.
Ne demek bilemeyeceğim ya.
Ben bilmem.
Tamam, sen bildiğin yollardan götürüyorsun. Taklaya gelmeyelim.
Motoru kaldırabilir, kaldırmama yardım eder misin?
Motoru kaldırmana mı?
Dur bir oturayım da. Ha, kaldırırım.
Hı?
Kaldıramam.
Madem kaldıramıyorsun niye biniyorsun diye insana sormazlar mı?
Ya soruyorlar bazen.
Sen ne diyorsun?
Seni hiç alakadar etmez.
Ben de satarım diye aldım <laughs> diyorum.
<laughs> Çok enteresansın ya. Evet, birazdan tepkileri izleyin arkadaşlar. Motoru çalıştıracağım ve bütün insanlar diyecek ki ne oluyor? Bir sürü de jandarma geçiyor ama inşallah taklaya gelmeden gideriz. Evet, öncelikle neredeyiz ondan bahsedelim. Yanımda Büşra var. R7'si var gördüğünüz gibi. Beni dinliyor. Kameraya konuşuyorum. Tamam. R7'si ile beraber Mudanya'ya gideceğiz. Şu an Kurşunlu'dayız. İlk defa geldiğim yer, böyle deniz kenarında oturduk, bir kahvaltı yaptık. Evet, saatin geç olduğunu farkındayım ama anca geldik maalesef. İlk videoyu izlemediyseniz yukarıdaki karttan izleyip buraya nasıl geldiğimizi görebilirsiniz. Huh, sıcak bastı. Bakın şu an motor çalışıyor. Motor öyle çalışmaz arkadaşlar. Motor böyle çalışır. Be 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 be. <laughs> Nice oğlum. Çıkabilecek mi? Çık çık, bundan sonra çık. Böyle egzozunuz olacak be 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 diyerek çıkacaksın. Bak 2023 model 650R. Bu yolları hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bu sebeple Büşra'yı takip ediyorum. Beni buraya Büşra getirdi. Normalde Gemlik'e gidecektik. Dedi ki Gemlik'te yapacak bir şey yok. O yüzden Kurşunlu'ya gidelim dedi. Ben buraya gelene kadar gittiğimiz yerin Kumluca olduğunu düşünüyordum. Kumluca diye bir yer yokmuş. Kurşunlu varmış. Öğrendik.
Araba vitesleri, hızımeti benim, basarım öderim ha.
Audi TT. Çok seksi araba. Bunun bende oyuncağı var. Zaten anca oyuncağını alırız anasını satayım. Oy, manzarayı kes. Manzarayı kes.
My side.
I couldn't see my friends. I cannot breathe alone.
Biz İç Anadolu'luyuz abi. Bize güzel geliyor böyle deniz falan.
My mind over you.
Oğlum bu yol nasıl bitecek böyle? Tek şerit. Bir arabanın arkasına takılacaksın gideceksin. Yol genişliyorsa güzel. Intercom'u var, müzik dinliyor. Bana diyor ki intercom al işte konuşalım falan diyor. Ben de diyorum ki intercom'u ben neden alayım ki? Zaten motoru bırakmayı düşünüyorum diyorum. Motoru bırakma diyor.
Abi kadın doğru söylüyor.
Oğlum manzara çok iyi lan. Manzara çok iyi.
Neyi ben de olmuş, ben seviyorum.
Şu yerdeki mayın gibi olan şeyler balık yakalamak için mi?
Aynen.
Kusura bakma, cahiliz biz, böyle şeyleri bilmiyoruz.
Estağfurullah.
Biz buraya bizim Sexy Man Riders'a geldik. Bir kişi bile de durup demedi ki fotoğraf çekinelim.
Hadi ya.
Aynen işte kadınlarla çıkınca böyle oluyor demek.
Her erkek fotoğraf çekilmeyi sevmiyor ama.
Evet.
Onun da etkisi var.
Tabii efendim.
Gidiyor.
Ben motoru buradan aşağı salarım. Hadi yarışalım kontağı çevirmeden.
Ben itebilsem.
<laughs> İyi dostum, sizden ne haber? Hadi. Yavaş lan manyak. <laughs> Manyak. Kral ya. Ya yemin ederim takipçilerimizi hepsi birbirinden manyak. <laughs> Ya çok iyiler ya.
You like seeing me hurt, but I bet you ain't.
Ya yemin ederim mutlu oldum ya. Uzun zamandır YouTube'a içerik atmıyorum. Haliyle tanınırlığım birazcık düştü. Bundan rahatsız değilim ama böyle zamanlarda, yani aktif olmadığım zamanlarda takipçilerimi görünce beni aşırı mutlu ediyor. Kral ya, kral.
Adam, adam.
Motorcu önceliği kardeşim, motorcu önceliği. Devam et, geçersin. Geçemen mi? Boyu yetişmeyince geçemiyor. Hararet yapacağım, hararet. Ya şurada bir tane trafiğe denk geleceğim. Kaçış alanı da olmayacak. Selamünaleyküm, aleykümselam. Ehliyet ruhsat. E abi ben size verdim ya falan. <laughs> Siz de mi kaybettiniz? Burada ışık mışık da yok. Yani neyin trafiği var ben anlayamadım.
I'm a bad man, nothing to it. I do that, kinda knew that. Don't tell me. I know that we'll be fine someday, my love.
Allah kahretsin, yandım yemin ederim. Yok yok, kolum yok, <laughs> hissetmiyor. Platinlerim düştü galiba. Platinlerim düştü. Aa, bu yolu biliyorum. Sonunda ya, sonunda. Güzel Yalı'yla Mudanya arası çok yakınmış, onu anladım. Kurşunlu da yakınmış. Helal lan size. Siz motorcusunuz moruk. Devam et, devam et.
Şu yola çıkınca o kadar sevindim ki anlatamam. <laughs>
Ben de. Çok az kaldı.
Evet geldik.
Sen soldan değil sağa sağa git.
Tamam.
Göbekli olabilir.
İnşallah yoktur ya.
İnşallah.
Vallahi Eskişehir'e tek motor döneriz, ben sana diyeyim. Binerim arkana gideriz.
Alamıyorum ki.
Ne?
Alamıyorum, sen sürersin.
Ben zaten artçı olmaya korkuyorum.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün R7 kullanacağız. <laughs> Gördüm, karşıdaki polisi gösteriyor. Bu ne sıcak ya Rabbim. Yanıyoruz. Klima milima bir şey açın. Çok sıcak. Beynim aktı ya. Zaten anasını satayım 3 gramcık beynimiz var.
Keep me wide awake. I don't know if we'll get another day.
Ben buraya en son 2019 yılında geldim. Çünkü en son 2019 yılında egzozum yoktu. <laughs> Buyurun. Tam centilmen ya Eker. Zaten trafik duruyor aga. Yani adamları sıkıştırmanın ne anlamı var? Bak bebeği var. Bırak geçsin. Daha gideceğiz mi ya?
Çok az kaldı. Şu aradan sağa çıkaracağım.
İlk aradan mı?
Onu hatırlamıyorum. Bakarak gidiyorum şu an.
<laughs> Ya yemin ederim dosta korku düşmana güven veriyorsun ya.
A few moments later.
Biz Mudanya'nın çıkışına geldik bu arada. Sanırım kaybettik, biliyor musunuz? O kafayı sallayışı anladım. Geçtik sanırım. Balıkesir'e doğru gidiyoruz. Ah. Öldüm.
İyi misin?
Değilim. 5 kilo su kaybetti vücudum.
O yüzden soğuk bir şey içmemiz lazım.
Aman Tanrım.
Ya bu yol ne kadar uzun geldi gözüme. Kısa bir yol ama çok uzun geldi.
Aslında o kadar kısa ki. Ama acıyor mu onlar?
Yok, dağ yolunda daha çok acıyor. Burada bir şey yok.
Üstüne yüklenince değil mi?
Evet. Evet gençler, videonun burada sonuna gelelim. <laughs> Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.
Neyse, yine gidiyoruz. İyi akşamlar, bu akşam bizi dinlediğiniz için, bize dayandığınız için arkadaşlar.
Serseri doğdum, serseri öleceğim.